Bir cam, iki cam, üç cam, dört cam, beş cam, altı cam, yedi cam, sekiz cam, dokuz cam, 10 cam. Bu da benim amcam.
Ya yağmur, teknede hamur, bahçede çamur. Ver Allah'ım ver, sizin gibi yağmur.
Merhaba öğretmenim, nasılsınız? Size bugün yaprağın kısımları kitapçığımı anlatacağım. İlk başta bura yaprak ayası. Bura yaprak kenarı siyah olan yerler. Yaprak sapı ise bura.
Orta damar.
Ve dahilleri bura. Orta damar ise bura. Kulakçık.
Öğretmenim, şimdi de size çiçeğin kısımlarını anlatacağım. Dişi organ, taç yaprak, çanak yaprak, çiçek sapı, çiçek tablası ve erkek organ.
Merhaba Demet öğretmenim, iyi akşamlar. Şimdi dört basamaklı sayıları okuyacağım. 5850, 8999, 7780, 6600, 3000, 4570, 2460.
Öğretmenim, bunlar ağacın kökleri hem büyümesi için hem de yaşaması için. Gövdesi hem maddeler oradan geçer hem de insan vücuduna benzer. Dallar, besinler dallardan geçer. Yapraklar havayı temizler.
Göl etrafı toprakla çevrili bir su birikintisi, takım adaları birden fazla adanın oluşturduğu bir sistem. Körfez karanın içine girmiş bir deniz parçası, göl sistemi birden fazla gölün oluşturduğu bir sistem. Kıstak iki deniz parçasının oluşturduğu dar arazi. Koy da körfezin küçüğü. Boğaz iki tarafı karayla çevrili bir dar su yolu, yarımadada üç tarafı denizle çevrili bir kara parçası. Burun da yarımadanın küçüğü, adada etrafı suyla çevrili bir top arazi.
Benim bu küp 8 tane köşesi var. Yüz sayısı 6, ayrı sayısı 12. Öğretmenim bu kare prizma. Yine 8 tane köşesi var, 6 tane yüzü var. Ayrıtı 12. Öğretmenim şimdi silindir 0 köşe, yüz sayısı 3, ayrı sayısı 0. Küre köşe sayısı 0, yüz sayısı 1, ayrı sayısı 0.